Feracesiyle, tesettürüyle o sıcağın altında yansa dahi tesettüründen bir ömür boyunca taviz vermemektir. Sabır, İslam'ı hakkıyla yaşayabilmektir. İşte sabredenlerin sonu da Firdevs-i Âlâ cennetleridir. Sabredenlerin sonu da bir ömür boyu değil, sonsuz bir hayatı cennette yaşamaktır. Sabretmenin sonu cennet hayatında Allahu Teala'nın bizlere vaat ettiği o güzel nimetlerle imtihan olmadan, ibadet etmeden, tesettüre girmeden, namaz kılmadan sadece Allah'ın nimetlerinden istifade etmektir. İmtihan sadece bu dünyadadır. İmtihan sadece göz açıp kapayıncaya kadar geçen bu geçici dünya hayatındadır. Rabbim bu imtihanı sabırla kazanabilmeyi nasip eylesin. Rabbim dinine, İslam'a en güzel şekilde sarılabilmeyi ve dinimizi en güzel şekilde muhafaza edebilmeyi nasip eylesin. Eğer ashab-ı kiram efendilerimiz gibi, eğer ceddimiz, ecdadımız Osmanlı gibi bizlere de İslam uğruna, din uğruna eğer mücahitlik yapmak düşerse gözümüzü kırpmadan Mus'ab bin Umeyrler gibi, Abdullah bin Cahşlar gibi, Hazreti Hamzalar gibi bu yolda şehit olabilir.